Merhaba dostlar, bu videoda size gene saçma sapan oyunlar göstereceğim. Küçük, yani yirmi megabayt veya elli megabaytı geçmeyen küçük oyunlardan bahsediyorum. İlk oyunumuz Stickman Hook, yani bir tane tel adam var ve Spider-Man gibi sadece noktalara tutunarak ilerlemeye çalışıyor ve bitiş çizgisine ulaşmaya çalışıyor. Tam bir aptal gibi ve şunlara basınca da zıplıyor. Ve bu çarptığı şeyler iki taraftan da zıplatıyor. Wee, wee.
Hayır, reklamına başlattırma ya.
Evet, ne yaparsanız yapın ama böyle oyunlar oynarken internetinizi açık unutmayın. Yoksa büyük bir reklam topluluğu moralinizi bozmak için size doğru ilerliyor olacak. Sanırım her neyse sıradaki oyuna geçelim. Oradakini gördünüz. Bu da illaki gördüğünüz, görebilecek, görmüş olduğunuz iki dakika içinde haritadaki en en büyük kalabalığı oluşturma oyunu. Evet, sadece online var mı bilmiyorum. Belki varsa bunu çözersem yazarım sağa sola. Evet, şu şekilde. Ve karakter seçiyorsunuz ki ben hep insan olmasın bari yaratık yapayım da biraz mantıklı olsun dedim. Ve şu kırmızıları yemeye gidiyorum ama o benden büyük sanırım. Aynen, büyük olduğu için ağzıma tükürdü şu an. <laughs> Her neyse, sıradaki oyuna geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz Turba Stars. Ne diyor lan burada bilmiyorum. Şu an dolandırıldım eminim yani buna. Bunun modu değişmiş, böyle değildi bu. Oo, ama tanrım üç yüz altmış çekiyoruz şu an. Yalnız hani ben milleti yok ediyordum. Burada insanlar vardı, birbirlerine at atıyordum ben, çok eğlenceliydi. Böyle bir şey vardı. Şu an onu fark etmedim ben. Neden oldu? İnşallah kendi sesim iyi çıkıyordur çünkü oyunun sesi çok yüksek şu an. Burada işte önünüze insanlar çıkıyor aynen şu şekilde. Hayır, istemiyorum kardeşim. Oh. No thanks, aynen. Ha, şu şekilde bak. Mesela ben şimdi şunu tutacağım. Oha, adam sıçarak gidiyor. Böyle tutacağım, başkasına atacağım. Oy, harekete bak be. Bak kılıç aldım mesela. Yanından geçtiğimi yok ediyorum, anladın mı? Vuramadım. Niye vuramadım? Kendimi çok üzgün hissettim az önce. Bu kadar kolay olmamalıydı abi. Neyse, sıradaki oyuna geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz Johnny Trigger. Yani bu oyunu bilmeyen yoktur. Yani epik sahnelerle dolu beyaz kafalı adamın maceraları, aynen öyle diyebilirim kısaca. Şu şekilde oynanıyor. Bilmeyenler için gösteriyorum. Tak tak. Tabii ben taramalı almışım, her vuruş headshot gidiyor. Tak, gebermen. Böyle olduğunu unutmuşum ama. Üzgünüm. Sonradan fark ettim. Down, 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 down.
Hadi vur onu da. Tak. Daha mermiyi tam bile değiştirmedin be. Bu neydi bilmiyorum gerçekten. iki K peki. Oğlum öbürü daha iyiydi. Niye aldım ki ben bunu şimdi? Evet, sıradaki oyunumuz Square Bird. Yani basarak kuşun boyunu yükselttiğiniz saçma sapan bir oyun. <gasps> İşte aynen bu şekilde engelleri atlamaya çalışıyorsunuz. Ve bakın öldüğünüz yeri hemen size gösteriyorum. Ne nasıl bir aptal olduğunuzu hissettirmek için. Eğer şu şekilde sadece kuşu geçirirseniz engelin üstünden. Dur bekle, bir engel çıksın da göstereyim. Çıkmadı, fuck. O zaman perfect yapıyor. Muhtemelen fark etmişsinizdir. Anam. Kafama vurdu ama bu. Şu şekilde bak. Aa, olmadı. Ha, en üstünden geçmesi lazım, unuttum. Şu şekilde. Gördünüz. Evet, sıradaki oyunumuz da Coin Rush. Yani bir parayı bu şekilde hedefe doğru ilerlettirmeye çalışıyorsunuz ve yoldan, yoldan para aldıkça kuyruğunuzu çoğaltıyorsunuz. Ve bu şekilde şu şeyin adı neydi unuttum. Bir sent. Hayır, ondan bahsetmedim. İşte bu şekilde sıradaki oyunumuza. Bu da dünyanın en kolay Assassin oyunu. Assassin's Creed değil kesinlikle. Bak şimdi dikkati dağıldı. Çat! O da ne oluyor lan dedi ve tak geberdi. Dünyanın en güzel oyunu ya. Bak mesela görmedin ya, çat! İşte öyle her zaman şey yapmayacaksın. Ne oluyor lan demeyeceksin. Dikkatini dağıldı değil mi? Ne oluyor lan diyorsun şu anda. Ya! İşte beklemediğim bir anda kafana uçurabilir. Ya! İşte böyle. Geberin pislikler. İşte bu kadar kolay bir assassinate. Keşke gerçek hayatta bu kadar kolay assassinate yapsam. Evet, bu son oyunumuz, son oyunumuz. Ball shot. Böyle topları patlatıyorsunuz. Bu bana bir yerden çok tanıdık geldi. Bir şey vardı zamanında ya. Belalı Baloncuklar diye bir oyun vardı internet ortamında. İki kişi oynayabiliyordun. O dünyanın en güzel oyunlarından biriydi ya. İşte o da buna benziyor. Pardon, bu ona benziyor çünkü o da daha önceydi sanırım. Niye ölüyorum abi? Ben o oyunu çok profesyonel oynuyordum. Özel güçler vardı. Mesela atıyordun sürekli yukarıya doğru bir şey salıyordu. O daha güzeldi ya. Onu oynamak istiyorum. Neyse dostlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Ve böyle videoların gelmesini isterseniz yorumlara yazın.
Piss off, you bloody pockets! Come on! Get it.